Herkese merhabalar. Tekrar yine birlikteyiz. Bugün Sufi nefesi nedir, nasıl yapılır? Bunu anlatacağım yine çok kısa olmak üzere. Aslında bunu bir canlı yayında da yapmayı çok arzu ediyorum. Umarım onu da yine birlikte gerçekleştiririz. Bu arada her videoda hatırlatıyorum, bazen de unutabiliyorum. Bu taraftan lütfen Instagram adresine, bu taraftan da abone olarak diğer videoları izleme şansını elde edebilirsiniz. Instagram'a katıldığınız zaman orada hangi menüler var? GAPS diyetinde tamamını kendimin hazırlamış olduğu menüleri görebilirsiniz. Ve benim bağlantıda olduğum insanlarla da tanışma şansı ve onlarla da iletişim kurma şansı elde edebilirsiniz. Sufi nefesi, nefes başlı başına çok çok önemli. İnsanlar normalde gün içerisinde ölmeyecek kadar nefes alıyorlar. Yani uyurken de bu böyle, günlük yaşantıda da böyle. Derin nefes çok alınmıyor. O yüzden de ciğerlerimizin yaklaşık 1/4'ünü, 5'te 2'sini kullanıyoruz. Onun dışında geri kalan atıl olan kısım kullanılmadıkça da maalesef vücut bunu şöyle algılıyor, bana ihtiyaç yok diyor ve kapatmaya başlıyor. O bakımdan sufi nefesi çok önemli. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Çok kolay bunu yapmak. Bir sabah kahvesi içerken, sabahları erken kalktığınız zaman, işe gitmeden önce veyahut da eğer kaçırdıysanız akşam işten dönüşte bunu yapabilirsiniz. Ev hanımıysanız hemen çıkın şimdi yapın. Yani bunu sadece yapmak için bir nedeniniz olsun. Yer, mekan, zaman her zaman bulunur. Ben bunu genelde sabah kahvemi içerken yapıyorum. Kaçırdığım zaman da okula gittiğim zaman, dersim olduğu zamanlarda da akşamları yapıyorum, telafi ediyorum. Şimdi kısaca ben size sufi nefesi nasıl alınır, nasıl yapılır? Canlı yayında çok daha güzel olacak bu, eminim ama şimdi kısaca ben bunu yapmaya gayret göstereceğim. Mantık şu aslında, hayatta en önemli şey ne biliyor musunuz? Nefes. Nefes olmazsa ne su, ne toprak, ne güneş, hiçbir şey bir değeri yok. Nefesle yaşıyoruz. Tek nefes üzerine yaşıyoruz. O bakımdan nefesi nasıl alacağımızı bilmemiz son derece kıymetli. Nefes aldığımız zaman peki ne oluyor? Bütün ciğerlerimizdeki oksijeni alan bütün noktalar tüm kılcal damarlara bol miktarda oksijen gönderiyor ve bu oksijeni gönderdiği zaman gayet basit mantıkla vücudunuzun her yeri kanlanmaya başlıyor. Sağlıklı kan, içerisinde oksijen bulunan kanla beraber çok sağlıklı olarak görevini görüyor. Çok basit basit mantıkla bu şekilde söyleyebiliriz. Peki nefesi nasıl alacağız? Şu şekilde alıyoruz. Önce duruşumuz çok önemli. Postürümüz, bir kere dik duracağız.
Dik duracağız. Nefesin sonuna kadar da bunu gerçekleştireceğiz. Eğer mümkünse açık havada, temiz havada bunu yapıyoruz. Ve meditasyon yapar gibi gözümüzü kapatmakta da fayda var. Derin bir nefes alıyoruz. Bunu yavaş yavaş almakta da fayda var. Birlikte yapalım. Evet, bugün nefes çalışmasını yapmamıştım. Aslında devamını yapacağım. Ben birazcık daha bunun kısasını yaptım. Aslında mümkün mertebe nefesi almış olduğunuz sürenin 2 katı kadar içimizde tutuyoruz nefesi. Tutabildiğiniz kadar. Daha sonra da 4 katı, içimizde tuttuğumuzun 4 katı mümkünse ilk yeni başlayanlar için bunu çok daha kısa sürelerde yapabilirsiniz. Gayet bir problem yok bunda. Sıkıntı yok. Daha sonra ilerletebilirsiniz. Ben yaklaşık yarım saate kadar yapıyorum ama 10-15 dakika yapmanız bile yeterli. İlk yaptığınızda hemen göreceksiniz ki önce bir esneme gelecek. Ondan sonra gözleriniz sulanacak. İnanılmaz bir rahatlama gelecek. Kanın bütün vücudunda dolaştığınızı, oksijenin dolaştığını, beyninizin berraklaştığını, eğer baş ağrınız varsa geçtiğini göreceksiniz. Yani vücudun normal çalışma dengesine gelmesi için ona yardımcı olacaksınız. O bakımdan sufi nefesi çok önemli. Herkese her gün uygun saatte, sizin için uygun bir saatte sufi nefesli güzel bir gün diliyorum. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.